Mağaranın içi serin ama yürüyünce terledik yine.
Çok nemli.
Mocha! Mocha!
Burayı bozma oğlum.
Geri döneceğiz.
Ya.
Gel.
Bakacak mı diyor bunu? Burada mı çektin?
Mağaranın sonunda birikmiş bir su var.
Ja, ik hoor dit. Ik hoor dit.
Mağaranın sonuna geldik. Karşıda.
Anne ve çocuk nerede ya?
Anne ve çocuğu. Ha, orada anlamlı bir şey var herhalde. Anlamlı bir şey var herhalde. Acaba o anne oradaki suyun içindeki çocuğa benziyor. Bak orada sanki yatmış bir bebek gibi. Evet. Ben benzettim.
Herhalde dikitlere isim vermiş. Biri
Gerçek mi?
Gerçek değil anneciğim. Şey, heykel gibi bir şey oluşmuş orada. Anne ve çocuğu yazıyor orada bak. Evet, Dim Mağarası'nı da gördük. Alanya'ya gelince Dim Mağarası'nı gezmeyi unutmayın. Bayağı büyük bir mağara. Bir tarafı daha var. Oraya da girecek miyiz acaba? Bayağı uzun, geniş bir mağara.